Merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle her örgüye yakışacak, özellikle bebek örgülerinde de çok güzel duran renkli bir örgü modeli yapacağız. Ben iki renk kullanacağım. Tabii ki siz çoklu renkli iplikler de kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Modelimiz 2 ve katlarından oluşuyor. 4 numaralı şişle örüyorum. Şimdi yapım aşamalarına geçelim. Modelimin ilk sırası ve ön taraftayız. Diğer renk ipimi taktım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada 1, 2 ilmeğim var. Şu iki ilmeğin yanından bir ilmek çıkartıyorum. Burada bir dolama yapıyorum. Şimdi iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkartıyorum. 3 tane ilmeğim oldu. Tekrar burada bir dolama yapıyorum. 2 tane ilmeğin içinden bir ilmek çıkarttım. Bakın burada bir dolamam var. 1, 2. Şu tekrar doluyorum. 3 ve 4 ilmeğim oldu. Doladım. Ve kenarda bir tane doluyorum ve kenar ilmeği. İkinci sıram bitti. Şimdi modelimin üçüncü sırası ve ön taraftayım arkadaşlar. Ön tarafta bakın ilk ilmeğimi aldım. Şimdi şurada bir ve şuradan göstereyim daha rahat olur. İpim arka tarafta. Şurada bir ilmeğim var. Arttırma. Bir de bakın şurada ilmeklerim belli zaten. Bu ikisini bir alıyorum. Örüyorum ve ikisini bırakıyorum. Ortada iki ilmeğim kaldı. Bu ikisini de bir topluyorum.
Tekrar gösteriyorum. Bakın bir şurada var. Bir de burada. Bu iki ilmeği şu şekilde ikisini bir iki kenardan, iki ortada kaldı. İki kenardakini topluyorum. İki ilmekten bir ilmek elde ettim. Bıraktım ve iki ilmeği bir topladım. Arkada arttırdıklarımı bu sırada kesiyoruz arkadaşlar. Bakın şurada ve kenarda. Zaten ilmekler kendini belli ediyor. İkisinden bir ilmek elde ettim. Bırakıyorum. İki tane ilmeğim kalıyor. Bu ikisini de bir topluyorum. Bakın. İlmeğim burada. Zaten o ilmek kendini belli ediyor. Bıraktım. İkisini bir topladım. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bu iki ilmeği de bir kadar. Renk değiştireceğim. Pembe ipimle hepsini ters öreceğim. Renk değiştirdiğim için ilkini de ördüm. Bu son sıra. Dördüncü ve son sıram arkadaşlar. Modelimizi 4 sırada bir tekrarlıyoruz. Bir kere daha beraber kuralım. Modelimiz ortaya çıkmaya başladı. İlk önce ikinci modelimin ilk sırası hepsini düz örgü örüyoruz. Ön taraftayım. Hepsini düz örgü olarak Örüyoruz. Yine ip değiştiriyorum. Renk değiştirince ilk ilmeğimi örüyorum. İpim ön tarafta. 2 ilmekten yanından bir ilmek çıkarttım. Bir tane doladım. 2 ilmeğin içinden bir ilmek çıkarttım. 3 ilmek elde ettim. Burada bir arttırma yaptım. Tekrar 2 ilmeğin içinden bir ilmek çıkarttım. Bir arttırma yaptım. Dolama yaptım arkadaşlar. 2 ilmeğin yanından bir ilmek çıkarttım. Bir doladım ve 2 ilmekten bir ilmek elde ettim. Başlarken arttırmıyoruz, bitirirken arttırıyoruz arkadaşlar. Burada bir arttırma yapıyoruz. Şimdi ikinci modelimin üçüncü sırasını da beraber kuralım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Arkaya dönüyorum. Bakın şu ve şu iki ilmeği ördüm ve bırakıyorum. Bıraktım. İki ilmekten bir ilmek elde ettim. İlmeğimizin belli zaten arkadaşlar, bir baştan bir sondan. Ben bir parçada önceden çalıştım. Bakın gayet güzel duran, her örgüye yakışacak bir örgü modeli. Arkadan görünüşü. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız da benim için önemlidir. Bildirimleri de zil seslerini de açarsanız bir dahaki videolarımdan haberdar olursunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.